Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir airdrop'la daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoyu dikkatlice sonuna kadar izlemenizi öneririm. Neden diye sorarsanız arkadaşlar bu airdrop'tan gerçekten güzel, yani yüksek bir miktar kazanma ihtimalimiz var. Ee, Mean Finance arkadaşlar kendi tokenini çıkaracak. Ön satışa çıkmadan önce bir airdrop yayınladılar. Bu airdrop'la e, miktarını bilmesek de bize bir e, miktar Mean token e, dağıtımı yapacaklar. Şimdi dostlar burada bizim kazancımız yirmi dolar da olabilir, yüz dolar da olabilir, bin dolar da olabilir. Bunu net kestiremiyoruz. Sadece ben burada dikkatlice izlerseniz airdrop'a nasıl katılım sağlayacağınızı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Phantom cüzdanınızın olması şart. Solana ağını kullanacağımız için e, Chrome arkadaşlar Phantom cüzdanı kurmanız şart. Bunu adresini vereceğim. Buradan Chrome'a çok basit bir şekilde cüzdanınızı kurabilirsiniz arkadaşlar. Phantom cüzdanımızı kurduktan sonra dostlar e, şöyle geldiğimiz zaman buraya e, buradan Open App diyeceğiz. Ben burada arkadaşlar ayrıyetten referans linkiyle de yirmi beş dolar kazanmanın yöntemini anlatacağım. yirmi beş dolarlık da token kazanacağız. Burada bizden Connect e, Wallet diyecek. Biz burada direkt Phantom'u seçtiğimiz zaman bizden e, şifre isteyecek. Phantom cüzdanımızın şifresini gireceğiz. Burada e, bu şekilde cüzdana bağlıyoruz. Ama ondan önce bizim ne yapmamız lazım? Dostlar, Phantom cüzdanımıza bir e, Solana göndermemiz lazım. Çünkü airdrop'a katılım şartı yüz dolarlık işlem hacmi istiyor. E, bunu on dolar yatırıp da yapabilirsiniz. yirmi dolar da yatırıp yapabilirsiniz. Ben ortalama bir otuz dolara yakın bir e, otuz dolara yakın bir Solana göndereceğim buraya. Bununla arkadaşlar al sat yapacağım. Şimdi para bu adresime geldim. Sol çek dedim. Ee, çekmek istediğim solu yazdım buraya. Ee, buradan da arkadaşlar şöyle telefonuma gelen S M S'i falan hepsini giriyorum. Solana ağını arkadaşlar e, Phantom cüzdanımıza Solana gönderimi yapacağım Paribu'dan. Farklı borsalarda da yapabilirsiniz. Benim Paribu'da e, biraz bir solum vardı arkadaşlar. Onunla işlem hacmini gerçekleştireceğim. Tabii ki Binance'tan da atabilirsiniz. Farklı borsalardan da gönderim yapabilirsiniz. Şimdi çekim talebim al, alındı. Ee, çekim talebim al, onaylandığı zaman e, Phantom cüzdanıma yansıyacaktır bu. E, yansıdığı zaman da zaten biz bunu göreceğiz arkadaşlar. Şuradan şurada mesela benim ne kadar su şeyim var? Solana'm var. Şu an iki nokta altmış bir e, dolarlık bir Solana'm var. Bu yansıdığı zaman göreceğiz. İsterseniz bu gelene kadar da biz e, Mean token'i bir inceleyelim. Arkadaşlar Mean token Solana ağında olacak. Toplam iki yüz on milyon adet olacak. Ee, ilk başta ön satışa çıkmadan önce arkadaşlar, I D O olmadan önce bize buradan airdrop'la dağıtılacak. Şöyle düşünün arkadaşlar.
elli tane bize bu tokenden verdi diyelim airdrop. Ee, ay sonunda atılacak airdroplar. Mean tokenden bize elli tane verdi. Ee, I D O'su arkadaşlar bunun sıfır nokta iki cent, sıfır nokta yirmi cent diyelim pardon. Bu arkadaşlar e, yirmi x yaptı mesela, iki dolar oldu veya daha fa-, ya iki dolar olduğunu düşün abi. Borsada listelendi I D O'dan sonra. Bizde elli tane var değil mi? Misal diyorum yani yüz dolarlık bir kazanç elde etmiş olacağız. Buradaki e, Mean'da arkadaşlar, Mean Finance'da hani Phantom cüzdanımızda al sat yapıp al sat yapıp işlem hacmi oluşturacağız ya. Kesinlikle tokeni şu kadar, yani şu kadar e, bir ay tut gibi bir şart istemiyorlar. Diyerek çekebiliriz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi biz Phantom cüzdanımıza e, gönderdiğimiz solun gelmesini bekleyeceğiz. E, ondan sonra da al satımızı yapacağız. İşlem hacmimizi oluşturacağız burada. İşlem hacmimizi de şu exchange var ya, buradan oluşturacağız. Daha şu an e, gönderdiğim sol gelmedi. Gönderdiğim solun gelmesini bekliyorum buraya. Geldikten sonra buradan arkadaşlar biz e, <clears throat> Exchange'den al sat yapıp yüz dolarlık işlem hacmini nasıl tamamlayacağımızı size anlatacağım. Birazdan gelir arkadaşlar. O zaman hemen zaten devam ederiz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde e, Phantom cüzdanıma şu an yansıdı gönderdiğim sollar. Toplam otuz dolarlık bir solum var şu an e, cüzdanda. Gördüğünüz gibi bu solu arkadaşlar e, otuz dolarla al sat yapacağız. Şimdi onu göstereceğim. E, gördüğünüz gibi burada exchange kısmında otuz dolarlık solum var. Ben buraya ne yazayım abi? U S D C yap U S D C yapalım. Şimdi e, burayı maxlamayın arkadaşlar. Bu yüzden çünkü fiyat fee kesecek. O yüzden dolayı hiç e, maxlamaya falan gerek yok burayı. Ne yapacağız biz abi? Burayı mesela sıfır nokta, e, şöyle sıfır nokta on yapalım. E, şu şekilde bir exchange yapalım. Bizden bu kadar çok düşük miktarda bir e, fee ücreti kesiyor. Şimdi bu mesela on dokuz dolarlık yaptım ya. Tekrar abi burayı değiştirelim abi şöyle. U S D C'lerimize hepsini burada maxlayabiliriz. Ee, daha yeni mesela on dokuz dolarlık yaptık. Burayı böyle al sat yapa yapa tam e, yüz dolara şey yapın arkadaşlar. yüz dolara getirin yani. Şimdi on dokuzu bir yaptık, on dokuzu bir yaptık, kırk desek. Böyle üç dört dört beş kere ben al sat yaparak e, bu işlemi gerçekleştireceğim. Tekrar bir solla şey yapalım. Burada tabi en kötü e, işlemler sonunda bir iki dolar fee ücreti ödeyeceğiz. Ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. O e, mecbur mecburi bir şey. Ben şurayı gene bir şöyle sıfır on yapacağım. Böyle böyle arkadaşlar. E, al sat yapa yapa e, şu an üç oldu bu. Toplam altı kere falan yapsam benim için yeterli olacak.
Tabi direkt yüz dolar atarsınız, bir kere al sat da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Ee, o tamamen size kalmış. Bununla da bir daha alacağım. Şu an üç olması lazım. üç, üç veya dört kere yaptım. Şu an otuz dolarımızdan sıfır nokta kırk sent falan işlem, e, işlem ücreti ödedik. Yani bir dolar falan işlem ücreti ödemiş olacağız arkadaşlar bu işlemin sonunda. Şimdi tekrar e, burayı değiştiriyorum. Yani yüz dolar olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yani yüz doların olması e, gerekli. yüz dolarlık bir işlem hacmi yapmamız gerekli arkadaşlar burada. Şurayı da approve dedim tekrar. Aa, daha yeni yanlış bir işlem yaptım. Ona da yapacak bir şey yok abi. Çok yanlış bir işlem yaptım daha yeni. Ee, solu maxledim. Arada böyle hatalar olabiliyor. Bakalım bizden ne kadar işlem ücreti gitmiş. Umarım fazla bir e, işlem ücreti ödememişimdir. Fee ödememişimdir. yirmi dokuz nokta kırk beş yok, ödememişim. Zaten otuz dolarla girmiştik. Max yaptığım zaman da ödemedim arkadaşlar o kadar. Ama biz gene burayı max yapıp şöyle e, şurayı mesela on iki yapalım. Bu işlemden sonra bir daha yapmayacağım. Benim e, bitmiş oluyor arkadaşlar. yüz doları geçmiş oluyorum. yüz doları geçtiğimde de bak otuz dolarla yüz dolar geçtiğimde de hatta yüz dolardan fazla yapmış olacağım. Elimde ne kadar fee ücreti ödediğimi de göstereceğim şimdi size toplam. Şurayı maxlıyorum. Tekrar bir sol alıyorum. Bakalım e, toplam ne kadar fee ücreti ödemişim ben bu işlemlere. Arkadaşlar toplam sıfır nokta yetmiş sent fee ücreti ödemişim. Çünkü yirmi dokuz nokta otuz dolarlık bir elimde sol kaldı. Ee, yani otuz dolarımız vardı. yirmi dokuz nokta otuz kaldı. sıfır nokta yetmiş sent de fee ücreti ödemiş olduk. Şimdi dostlar e, şurada üç nokta var. Burada referans print yazıyor ya. Burada e, referans linkinizi arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Bu nokta çok önemli. Referans linkinizi arkadaşlarınıza gönderin. Arkadaşlarınız yüz dolarlık işlem hacmi yaptığında yirmi beş dolarlık size e, ay sonunda yirmi beş dolarlık mean token verecek. Arkadaşınız olur, eşiniz, dostunuz olur. E, evde veya farklı bir I P üzerinden tekrar Phantom cüzdanı kurup bunu yaparsanız ve bu işlemi yapmak için, airdrop'a katılmak için kesinlikle referans linkiyle katılmanız şart. Şimdi e, uzatmadan formu bir dolduralım arkadaşlar. Formu e, dolduralım. Şöyle forma geldim. Formu Türkçe'ye çevirdim. Burada bize e, mean token airdrop'un alacağınız şeyi soruyor. E, Wallet cüzdan adresini soruyor. Şunu hemen yapıştıralım. Doğru oldu mu?
Tamam, doğru. Ee, Discord sunucusuna gireceğiz arkadaşlar. Discord sunucusunun linkini açacağım. Ee, burada Discord'lar aynen. Discord'larına girdiğimiz zaman şurada arkadaşlar Türk bayrağı var. Bunu seçiyorsunuz. Türk bayrağından sonra e, şuradaki OK işaretliyorsunuz. Kanala hoş geldiniz. Bu yazıyı görmeniz şart arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra alt kısımda şu an e, orada benim fotoğraf var. Kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz Discord. Discord kullanıcı adınızı e, buraya yapıştırıyorsunuz. Twitter kullanıcı adınızı soruyor sistem. Benim kripto e, Crypto A T Y ve Meanfi'ye tabii ki şu takip etmeniz lazım. Ben Crypto A T'yi yazdım arkadaşlar buraya. Olumlu bir tweet attıysanız tweet'in bağlantısını ekleyin diyor. Hemen bir olumlu tweet atalım onların hakkında. Ben ne yapayım? Şunu şöyle seçiyorum. Alıntı retweet diyorum. Nice proje yazdım arkadaşlar. Tweet dedim. Nice projeyi. Profilime geliyorum. Profilimde e, burada paylaş butonundan tweet'in bağlantısını kopyala diyorum. Buraya geliyorum. Bunu da buraya yapıştırıyorum. E, mean fi hakkında diyor düşüncelerinizi belirtin. Nice proje yazdım buna da. Ve gönder dedim ve e, airdrop'a katılmış oldum. Airdrop'a katılmak bu kadar basitti. E, videoyu sonuna kadar izlediyseniz like atarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bunun haricinde de Nexo arkadaşlar yüz dolar ve üzeri bir ay tutarsanız yirmi beş dolarlık çekilebilir Bitcoin veriyor. Buraya arkadaşlar herhangi bir borsadan bak. Bakiye ekle de Litecoin at abi veya farklı bir coin. Litecoin'i U S D T'ye çevir Tether'da. Tether'da bu U S D T'yi bir ay tut abi. yüz dolar ve üzerine bir ay tut. Artı sana faiz gelir veriyor. Bir ay sonunda tam yirmi beş dolarlık çekilebilir Bitcoin veriyor. Ee, bunu da kaçırmamanızı öneriyorum. Videoyu sonlandıracağım. Kanala abone olup videoya da like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.